Uzun bir aranın ardından merhaba. Yine yapay zeka ile ilgili biraz konuşalım diye geldim. Aslında yine çok sohbet tadında geçecek bir video olacak. Çok uzun bir şey olmayacak muhtemelen ama e, aslında geçenlerde yine aklıma gelen Ilya Sutskever'in Aralık ayında yaptığı bir konuşma vardı. Vancouver'daydı galiba. Evet sanırım. E, o konuşmanın, o konuşmadaki bazı detayların üstünde biraz durmak istiyorum. Çünkü bu bence çok da önemsenmedi. Böyle bir başlık olarak özellikle işte yurt dışı kaynaklı haber sitelerinde falan böyle bir yer bulmuştu kendine ama çok kısa sürede unutuldu. Türkiye'de zaten neredeyse hiç konuşulmadı. Yine böyle çok teknolojiyle ilgili sitelerde falan bir iki göründü, o kadar. Orada önemli noktalar var bence. Onlardan bahsedeceğim. Bir de aslında günümüzün yeni bağımlılığı olan e, büyük dil modellerine olan bağımlılık diyeceğim ama daha çok benim gördüğüm kadarıyla hep, hep de böyle bir şey, e, ChatGPT üstünden giden yeni bir sosyal medya bağımlılığı gibi yeni bir arkadaşlık, yeni bir dostluk bağımlılığı var. Kiminin sevgili gibi kullandığını da az çok gördüm ama daha çok böyle bir arkadaşlık, destek anlamında kullanılıyor gördüğüm kadarıyla. Şimdi önce ondan mı başlasam yoksa Sutskever'in konuşmasından mı, ondan çok emin değilim. Yine notlar aldım ama çok e, ciddi bir planlama yapmadım. Çünkü bunu sevmediğimi daha önce de söylemiştim. E, gerçeklik plansız bir şey bence arkadaşlar. Şimdi evet, Sutskever'in konuşmasını ben komple yazıp Türkçe'ye çevirdiğim için burada önümde böyle bayağı sekiz dokuz sayfalık bir konuşma var. Az önce videodan önce bunu şey yaptım aslında. Belli size anlatacağım yerleri bir yıldızladım, çizdim falan ama ona yine bir bakacağım. O halde şeyden başlayalım. Ee, ChatGPT örneği üstünden gidersek, onunla ilgili çok daha önceden, aylar öncesinden aslında notlar almıştım. Ee, şu anlamda nasıl e, daha manipüle edilmeden sorduğum sorunun cevabını aldığımdan emin olarak ChatGPT'yi kullanabilirim diye e, birkaç şey hazırladım. Böyle küçük kısa bir rehber gibi düşünebilirsiniz. Mesela e, bunun başlıklarını kaça ayırmışım ona bir bakacağım. İkiye ayırmışım aslında. Olay da şu. Bir, sorduğum soru ne? İki, aldığım cevap ne? Aslında ana başlık bu ikisi. Şimdi neden bunu anlatıyorum? Çok fazla bu arkadaşlık, dostluk üzerine kullanılmasının yararları var. Evet, belki psikolojiye çok daha iyi geliyor, işte anlaşıldığımızı hissediyoruz vesaire vesaire ama bunun yanı sıra bir de gerçekten manipüle ediliyor muyuz acaba noktası var ki yüzde yüz ediliyoruz. Yani o şeyler üstüne konuşuluyor ya hatta şu anlarda. Şu anlarda <laughs> ne güzel bir şu anlarda, şimdilerde ee, şey ChatGPT'nin özellikle çok daha, ne denir ona, yalakalık denebilir. Bunun üstünde bu ara çok duruluyor. Özellikle yeni makalelerde falan da çok tartışılıyor bu. ChatGPT'nin yalakalık sorunu nasıl çözülecek? Üstünde de çalışıyorlar zaten. Yani gerçekten oradaki bir işte bir soru soruyoruz. Belli de bir samimiyet yakalandıktan sonra tamam artık görüşürüz deyip kapatacağız belki. İşte o kalbinin derinliklerinden gelen o samimi kalbin bilmem ne, yani ne oluyor? <laughs> Ne alakası var? Bu tarz şeyleri yani yine yaşayacağız da. Henüz çözülmedi çünkü. Ama netice olarak özellikle de bir araştırma yaparken ya da işte çok daha ciddi sorular sorarken neye dikkat edeceğiz? Şöyle, soru sormak. Şimdi birinci maddemiz soru sormak. Cümle yapısından sözcük seçimine kadar dikkatli ve özenli olmak. Bu ne demek? Ne soruyorum? Bir, en önemlisi. Ben ne sorduğumu biliyor muyum? Bilerek, cümleleri özenle seçerek soru sormak. Ee, sorduğum soruya gelen cevaba da hemen şöyle bir göz gezdiriyorum, bakıyorum. Bu sorunun cevabını mı aldım? Aslında bu günlük hayatta insan ilişkilerinde de çok kilit bir nokta. Yine çok fazla manipüle edilmemizin sebeplerinden biri de bu. Bir şey sorduğumuzda aldığımız cevap gerçekten o sorunun cevabı mı? En başta buna bakmak. İkinci aşamada da, ikinci madde değil ama birincinin ikinci alt <laughs> şeyi. Sorduğum sorunun dışında ekstra bilgiler verildi mi? Verildiyse bu bilgiler neyle ilgili ve neden verildi? Tüm bunları da sorgulamak. Yani ben ne sordum? Sorduğum sorunun cevabını aldım mı? Aldıysam buna ek ne cevaplar aldım? Neyle ilgili cevaplar aldım ve neden bu cevapları aldım? Bir diğeri de yine bizimle alakalı, soruyu soruş tarzımızla alakalı. Gerçekten sormak istediğim soruyu yapı ve anlam açısından doğru kurgulayıp sorabildim mi? Bu da çok önemli. Çünkü zaten çok hmm, dimdirek çalışan makineler aslında hala bu anlamda hala şanslıyız. İkinci madde, cevabı değerlendirmek. Aslında az önce de birinci maddenin devamında da bunu konuştuk ama bu daha detaylısı. Ee, şöyle, bu aslında çok da zor. Konu hakkında bu cevap öncesi benim ne kadar bilgim vardı? Yani hiç olmayabilir çünkü. Zaten bunun için soruyoruz genelde. İşte burası riskli bir kısım. Dolayısıyla aldığım cevabı yapay zeka dışı kaynaklara dayanarak değerlendirme, karşılaştırma imkanım var mı? İşte bu olmayabilir. Burası sıkıntılı kısım. Genel olarak da insandaki en büyük dezavantajlar neler peki? Yani neden ChatGPT tarafından manipüle edilme ihtimalimiz çok yüksek? Bir, otopilot hali. Bu ne yazık ki zaten günlük hayatta insanlarla ilgili, insanlarla iletişimimizde ve ilişkilerimizde de manipüle edilme sebeplerimizin en başında gelen şey. Ne demek otopilot hali?
Ee, aslında yarı hipnoz ya da tam hipnoz halinde yaşamak gibi. Şey örneği çok verilir. Ben de onu kullanacağım şimdi en basitinden. Araba kullanırken, aha eve nasıl geldim? Aha eve gelmişim demek gibi bir şey. Otopilotta gitmek, otopilotta yaşamak. Aslında bunu çok fazla yapıyoruz ama ne kadar farkındayız bilmiyorum. Bu otopilot hali de zaten o konuşma esnasında, sorular esnasında bizi zaten kitleyen bir şey. Hipnoz halinde manipüle olmak çok daha kolay olduğu için bizler de genel olarak yarı hipnoz halinde yaşadığımız için bu otopilottan çıkma kısmına biraz dikkat etmek lazım. En azından chatbotları kullanırken vesaire. İkinci maddemiz tabii ki yine yani dönem için çok zor komple artırılmış odak. Yani artırılmış odağı gerçekten e, geliştirmeye mecburuz. Evet, bu çağda çok zor, farkındayım. Bundan ben de muzdaribim hatta. Bir şeye odaklanmak benim için de artık çok daha zor. Ama işte odağımız burada olmadığı müddetçe. Ya burada şeyden bahsetmiyorum aslında. Çok spiritüel anda olmaktan bahsetmiyorum. O zaten ayrıca zor bir şey de. Artırılmış odağı en azından yönlendirebilmek. Şu an bir soru sordum. Ne sorduğumu biliyorum. Ne cevap aldığımı biliyorum. Aralarındaki bağlantıyı görebilmem ve anlayabilmem lazım. Bunun için de otopilottan çıkmak ve artırılmış odak çok çok önemli. Ve bence içlerinde yine de en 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 önemlisi ve yine insan ilişkilerinde de olduğu gibi çok önemli olan nokta kör noktalarımızı, zayıf noktalarımızı bizim biliyor olmamız zaten. Şimdi yapay zekadan önce biz bunu keşfetmediğimizde o bunları zaten bizimle ilgili daha önceden oradan buradan edindiği bilgileri birleştirerek çok rahat bir şekilde bu çıkarıma varabiliyor. Bizim henüz görmediğimiz, bilmediğimiz noktaları işte çok güzel manipülasyona açık bir şekilde kullanabilir. Bunu dostane kullanıp kullanmayacağını da bilmiyoruz. Ayrıca buna nasıl karar vereceğiz zaten günün sonunda bakmadığımız müddetçe. Ee, başka başka. Yani evet, bu kör noktaları illa onları biliyoruz diye de şey yapmaktan bahsetmiyorum. İşte iyileştirmek, şifayı bulmak ya da işte kör noktalarımı biliyorum artık değiştireceğim gibi değil. Bilmek zaten yeterli. Sorun burada çözülüyor. Biliyorum. Yani bana yeni bir şey söylemiyorsun. Ya da ha ben şu anda senin nereye oynadığını fark ediyorum, anlıyorum diyebilmek için gerekli. O yüzden bilmek yeterli yani. Benim zayıf noktalarım neler? Ne olabilir? Ee, yine günümüzde çok sık rastlanan işte ilgiye ihtiyacım var. Anlaşılmaya ihtiyacım var. Neye ihtiyacım olduğunu bilirsem zaten ChatGPT örneği üstünden gidersek onun da bana vereceği cevabı da desteği de ben bilerek alıyorum zaten. Burada çok bir problem görmüyorum şimdilik. Bakacağız, bilmiyorum. Ama bilmediğimizde işte orası problem olmaya başlayabilir. Evet, bu önemli noktalar bu konuda bu kadar. Şimdi gelelim. Aslında şey yapacaktım ya. Hmm.
Hmm. Şimdi yapay zeka dil modelleri dedik madem. Burada başka bir konuya geçiyorum aslında ama geçsem mi geçmesem mi bilemedim. Yine kısaca onu da konuşalım. Ne olacak böyle şey gibi zaten. Tek başıma sohbet ediyorum yine. Ee, şey yazmışım. Yazmışım dediğimde beş dakika önce not alıp geldim. Yapay zeka dil modellerinin avantajlarından biri de çok yönlü olması. Şimdi ne demek bu çok yönlü olmak? Zaten var olan insan verilerinin çok büyük bir kısmıyla, hatta belki tamamıyla bilemiyorum, eğitildiği için, yani matematik var, coğrafya var, tarih var, astronomi var, astroloji var, bir sürü alanda çok fazla bilgiye sahip olduğu için dolayısıyla çok yönlü oluyor. Şimdi bizim çok fazla eksik kalmamızın sebeplerinden biri de aslında zaten eğitim sistemimizin komple tam tersi yönde olması. Yani çok yönlülüğü müthiş derecede baskılayan, buna çok da alan tanımayan bir eğitim sistemimiz var. Ne deriz işte en basit örneği? Ben sözelciyim, matematikten anlamıyorum, ilgilenmiyorum, bilmiyorum. Ya illa bilmek de değil ama matematikle ilgilenmiyorum çünkü ben işte edebiyatla ilgileniyorum. Şimdi bu iki alanı eğer çok zıt kısımlara yerleştirirsek hem çok yönlü bir yapay zeka ile karşılaştığımızda çok çok zayıf bir konuma düşüyoruz. Hem de bu kendi hayatımıza da zayıflamamıza neden oluyor aslında. Yani edebiyat bilmeyen bir matematikçiyle edebiyat bilen bir matematikçi arasındaki farkı tahmin edebiliyoruzdur bence. Yani bu yaratıcılık için bile gereken bir şey. Yani çok yönlülük zaten zihinde, ben hep şu modeli kullanıyorum aslında bir örnek verirken de. Standart bir insanın zihninde diyelim ki şey var. Beş tane şöyle kutucuk bölme düşünün. Birini tanıdığımızda, bir alanda bir bilgi edindiğimizde onu o beş algı kutucuğuna bölmeye çalışıyoruz. Oraya ne kadar yerleşirse mesela tam anlayamazsak, o kişiyi ya da o bilgiyi tam yerleştiremezsek o beş kutucuk olduğu için sadece beş kutucuğumuz var. Bunların beşine bir şekilde sığacak. Ya komple birine sığacak ya onu böleceğiz. Maksimumda beşe bölebiliriz ama. Şimdi eğer çok yönlü yetiştiriyorsam ben zihnimi, kendimi her neyse, o kutucukların sayısının yüze çıktığını düşünelim. yüz farklı kutucuk var artık. Şimdi ben biriyle karşılaştığımda, bir yeni bilgiyle karşılaştığımda onu daha olduğu gibi haliyle alabilmemi sağlıyor aslında. O yüz kutucukta çok daha fazla onu algılayabilecek sensör gibi de düşünülebilir. Daha fazla sensörle daha olduğu gibi algılayabiliyorum. Tıpkı bunun gibi. İşte çok yönlülük de bize aslında bunu sağlıyor. ChatGPT'nin de zaten bu kadar her şeyi birbiriyle harmanlayıp çok daha nokta atışı cevaplar verebilmesinin en önemli sebebi ya da sebeplerinden biri bu. Çok yönlülük. O yüzden eğitim sistemimizde de Ya bir şekilde en olmadı işte kendi bireysel eğitim sistemimize bunu muhakkak eklemek zorundayız. Yani ben şununla ilgileniyorum, bununla ilgilenmiyorum. Çok sıkıntılı bir durum. Ee, evet, bundan bahsedecektim. Yani aramızdaki şey bu. Bu şekilde halledemeyiz o yüzden. Buraya aslında Anil Seth'in de bir konuşmasından bahsetmek istiyordum ama o zaten eski bir konuşma. Onun linkini şeye aşağı ekleyeceğim. Açıklama kısmında onu da bulabilirsiniz. Hem az sonra bahsedeceğim Ilya Sutskever'in konuşmasının linkini hem de Anil Seth'in çok güzel bir TED konuşması var. Yarı katıldığım, yarı katılmadığım bir konuşma ama netice olarak güzel bir konuşma bence, yararlı bir konuşma. Onun da linkini aşağı ekleyeceğim. Nereden aklıma geldi? Onu da buraya alta aslında kapanış için bir not olarak yazacaktım ama, ay söyleyecektim, <laughs> yazacaktım, söyleyecektim ama e, şimdi söyleyeyim ya, çok tatlı. Varlığımız kendimiz üzerine yürüttüğümüz bir tahmin diyor ki konuşma zaten daha çok bununla ilgili, çok da keyifli bir konuşma. Nereden nereye? Şimdi Sutskever'e geleceğim ama bir dakika. Evet, geldim. Şimdi Sutskever'in konuşması neden önemli? Aslında ta Aralık iki bin yirmi dörtte yapılan bir konuşma. Tabii. Tam, tam tarihini hatırlamaya çalıştım ama şey yapamadım, bulamadım. Şimdi gelelim ona. Yani aslında bu zaten agentlar, ajanlar falan konuşulmaya başladı çoktan da. Yine onun da bu ajanlar hakkında konuştuğu, süper zeka hakkında konuştuğu. Ben bunu aslında konuşmanın ilk yapıldığı zamanlar, yine bu Türkçe'ye çevirdiğim zamanlarda Instagram'da paylaşmıştım. Bir kısmını ama çok az bir kısmından, işte güzel, ilginç bir konuşma vesaire diye. Şimdi burada bize neler söylüyordu? Ona tekrar bir bakalım. Burada aslında insanın kökeniyle alakalı da çok önemli şeyler çıkarabiliriz. Yani insanın kökeni, yapay zekanın çıkışı, ikisinin birbirine aslında benzer noktaları konusunda önemli. Hatta o da zaten buna bu konuşmada çok dikkat çekiyordu aslında. Çok şaşırmıştım dinlerken çünkü antropolojiden örnekler verdi ve işte Neandertallerden, Homo sapiens'ten onun ilgisini çeken kısmı aslında şuydu. Memelilerin beyin ve vücut oranları, yani gelişim sürecinde vesaire. İşte insan beyninin büyük olması falan filan, o Neandertallerden alıyor bir şey bir şey.
Onu şimdi çok net hatırlamıyorum ama o kısmı da çok ilgimi çekmişti. Yani evet, işte aslında çok yönlülük, az önceki çok yönlülükten kastım da bu. Ilya Sutskever'in de çok yönlü oluşunun meyvelerini görüyoruz aslında gerçi. Bir kısmını görüyoruz, daha süper zekayı görmedik ama böyle bir bakış açısı. Yani yine o gittiği sunumlardan birinde gördüğü bir slaytın üstüne gidip işte kendi Google'dan aratıyor falan. Ya bu nedir bu memelilerin beyni, işte insan beyni vesaire. Alanı mı aslında? Dümdüz baktığımızda hayır değil. Ama zaten bu merak, bu ilgi, neden onunla onu da bağlamayayım ki düşüncesi. İşte çok yönlülük çok daha fazla bağlantı sağlar. Çok daha fazla bağlantı ve çok daha karmaşık bağlantı bize ne sağlar? Gelişim sağlar. Evet, bunun dezavantajları da olabilir ki yapay zekada, özellikle süper zekada bunu göreceğiz muhtemelen ama bu da yararlarını azaltmaz. Ne demiş? Şurada şöyle bir alıntı yapmışım. Bu Ilya Sutskever'in cümleleri bu arada. Tam anlamıyla insan beyni ölçeğinde olmaları gerekmez. Yapay zeka için söylüyor. Biraz daha küçük olabilirler ama onları bizim, insanların yaptığı hemen hemen her şeyi yapacak şekilde yapılandırabiliriz. Şimdi burada önemli olan ne? Aslında zaten o Neandertallerden bağladığı işte o insan şu aslında. Şimdi Neandertallerin beyin hacmi insan beyninin hacminden çok daha büyüktü. Homo sapiens'in beyin hacmi ise Neandertallere göre daha küçük. Fakat çok daha kompleks bir şekilde geliştiği için, çok daha karmaşık yapılarla geliştiği için Homo sapiens günümüzde bizler olarak devam ediyor ve Neandertaller bize sadece gen aktardılar. Aslında burada buna da bir vurgu var. Yani evet, o şey beyin yapısı olarak daha küçük olabilir ama onu tıpkı bir insan beyni e, fonksiyonunda, yeteneğinde kullanabiliriz. Oradaki vurgu çok hoşuma gitmişti. Bunu o yüzden paylaştım. Bir değil, bir sürü şey var ama daha çok şimdi bu konuşmada Sutskever on yıl önce yaptıkları bir e, sunumu direkt onun üstünden sunarak aslında şeyi götürüyor konuşmayı. Yani neler yaptık, şu anda neler var, gelecekte neler olabilir, biraz da spekülasyon yapayım tadında konuşuyor. Ee, hmm. Evet, burası önemliydi. Evet, burası önemliydi. Başka bir yer var mı diye bakıyorum. <coughs> Yok, sonunu, sonu şey değil, önemli değil çok. Burası çok önemli. Bunu direkt yine Ilya Sutskever'in konuşmasından aktarıyorum. Şu anda inanılmaz dil modellerimiz ve inanılmaz chatbotlarımız var ve bir şeyler yapabiliyorlar. Ama aynı zamanda garip bir şekilde güvenilmezler ve değerlendirmelerde dramatik bir şekilde insanüstü performansa sahip olduklarında kafaları karışıyor. Bu kafaları karışıyor noktası çok tehlikeli aslında.
Bu yüzden bunu nasıl uzlaştıracağımız gerçekten belirsiz ama sonunda er ya da geç aşağıdakiler başarılacak. Bu sistemler aslında gerçek anlamda ajan olacaklar. Yani bu artık bir şey değil işte, spekülasyon değil aslında. Net ifade. Evet, şu anda sistemler anlamlı bir şekilde ajan değiller. Bu çok güçlü bir ifade olabilir. Çok çok az ajanlar aslında. Burada onun şeyini diyor. Yani şu an ajan değiller ama bu da çok güçlü bir ifade. Aslında çok çok az ajanlar ama tam kastettiğim anlamda ajan değiller demek istiyor. Ee, daha yeni başlıyorlar demiş. Ve benim aslında en önemsediğim, en konuşma boyunca en önemsediğim kısımlardan biri şurası. Akıl yürüten, muhakeme eden bir sistem ne kadar çok akıl yürütürse o kadar öngörülemez hale gelir. Bence burası çok önemli bir nokta. Ve alıştığımız tüm derin öğrenme yöntemleri, alışık olduğumuz tüm derin öğrenme yöntemleri çok öngörülebilirdir. Yani aslında konuşmanın sonunda şey diye bitiriyor zaten. Hani gelecek çok inanılmaz olabilir. İşte çok yetenekli şeylerle karşılaşacağız vesaire. Tabii yine onun kendi endişeleri de var işte. Hani güvenliği nasıl sağlayacağız vesaire ki bunun üstüne zaten şu an önemli çalışmalar yapıyorlar vesaire. Velhasılı buradaki işte en önemli nokta ne kadar fazla akıl yürütebilirse aslında o kadar öngörülemez hale gelmesi. İnsan da zaten bence, insanda da bu geçerli. İnsan da böyle bir şey. Daha fazla düşünmeye başladıkça, işte o çok yönlülüğü de katıp, daha fazla fikir ürettikçe, duygu ürettikçe çok daha öngörülemez hale geliyor. Bence çok daha keyifli hale geliyor ama genel olarak insanların da bu çok hoşlandığı bir tip değildir aslında. Çünkü öngörülebilir şeylerden, aslında öngörülebilir şeyleri seviyoruz. Sevdiğimizi zannediyoruz çünkü güvende olmak istiyoruz ama çekildiğimiz şey öngörülemez olandır. Ama tercih ettiğimizi zannettiğimiz şey de öngörülebilen olandır gibi kendi içimizde de böyle bir karmaşa ve çatışma var. Heyecanlı bir video oldu benim için. Çok unutmuşum. Çok heyecanlandığım bir video oldu ama aa, güzel. Bana iyi geldi. Umarım size de iyi gelir. O halde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.